Milletvekilleri, Irak'ın kuzeyinde güvenlik güçlerimize yönelik 2 gündür gerçekleşen menfur terör saldırılarında şehit olan askerlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi bu hususta grup başkan vekillerine yerlerinden söz vereceğim. Buyurun Sayın Dervişoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Genel Kurulu saygılarımla selamlıyorum. Biraz önce yapmış olduğumuz öneride bütün siyasi partilerin ortak imzalarıyla bir kınama metni hazırlayalım ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından kamuoyuna deklare edilsin demiştik. Maalesef ve maal teessüf ortaklaşamadık. O sebeple 4 siyasi partinin grup başkan vekilleri olarak imzalamış olduğumuz bildiriyi buradan partim adına kamuoyuna ilan ediyorum. Bölücü terör örgütü PKK tarafından 2 gündür gerçekleştirilen hain terör saldırıları neticesinde 12 vatan evladımızı kaybetmiş bulunmaktayız. Milletimizin başı sağ olsun. Bu menfur saldırılarda şehit düşen kahraman askerlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize sabır, yaralılarımıza
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
acil şifa diliyoruz. Bizler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aşağıda imzası bulunan siyasi parti grupları olarak birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik bu saldırıları şiddetle kınıyoruz.
Bitirinceye kadar açık kalsın.
Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ve amacına ulaşamayacaktır. Aziz milletimizin teröre asla boyun eğmeyeceğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğine tehdit oluşturan tüm terör örgütleriyle tavizsiz bir şekilde mücadele edecek güç ve kudrete sahip olduğunu kararlılıkla ilan ediyoruz. Leyla Şahin Usta, AK Parti Grup Başkan Vekili. Müsavat Dervişoğlu, İYİ Parti Grup Başkan Vekili. Muhammed Levent Bülbül, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili ve İsa Mesih Şahin, Saadet Partisi Grup Başkan Vekili. Kamuoyuna arz ederiz.
Sayın Bülbül buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Evet, ifade edildiği üzere biz de bu bildiriye, eğer böyle bir ortaklaşa bildiri oluşacaksa buna katkı sağlayacağımızı ifade etmiştik. Tabii böyle bir zor günlerde, böyle üzüntülü ve milletimizin büyük bir üzüntü içerisine düştüğü günlerde birleşebilmek, ortaklaşabilmek son derece önemlidir. Bu birlikteliği dört siyasi parti grubunun sağlayabilmesi söz konusu olabildi. Bu noktada Biz de ortak bildiri haline gelemediği için meclis başkanlığı olarak divandan okunamaması nedeniyle yerimizden söz almak suretiyle bunu okumak durumunda kaldık. Milletimize de bunu ayrıca ifade etmek istiyorum. Bölücü terör örgütü PKK tarafından 2 gündür gerçekleştirilen hain terör saldırıları neticesinde 12 vatan evladımızı kaybetmiş bulunmaktayız. Milletimizin başı sağ olsun. Bu menfur saldırılarda şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize sabır, yaralılarımıza acil şifa diliyoruz. Bizler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aşağıda imzası bulunan siyasi parti grupları olarak birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik bu saldırıları şiddetle kınıyoruz. Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ve amacına ulaşamayacaktır. Aziz milletimizin teröre asla boyun eğmeyeceğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğine tehdit oluşturan tüm terör örgütleriyle tavizsiz bir şekilde mücadele edecek güç ve kudrete sahip olduğunu kararlılıkla ilan ediyoruz. Leyla Şahin Usta, AK Parti Grup Başkan Vekili, Müsavat Dervişoğlu, İYİ Parti Grup Başkan Vekili, Muhammed Levent Bülbül, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili, İsa Mesih Şahin, Saadet Partisi Grup Başkan Vekili.
Buyurun Sayın Şahin.
Başkanım teşekkür ediyorum. Tabii ülkemize yönelik bir tehdide karşı milletimizin ortak acısını sahiplenme adına, siyasi bir duruş gösterme adına bu bildiriyi yayınlıyoruz. Bölücü terör örgütü PKK tarafından 2 gündür gerçekleştirilen hain terör saldırıları neticesinde 12 vatan evladımızı kaybetmiş bulunmaktayız. Milletimizin başı sağ olsun. Bu menfur saldırılarda şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize sabır, yaralılarımıza acil şifa diliyoruz. Bizler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aşağıda imzası bulunan siyasi parti grupları olarak birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik bu saldırıları şiddetle kınıyoruz. Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ve amacına ulaşamayacaktır. Aziz milletimizin teröre asla boyun eğmeyeceğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğine tehdit oluşturan tüm terör örgütleriyle tavizsiz bir şekilde mücadele edecek güç ve kudrete sahip olduğunu kararlılıkla ilan ediyoruz. Leyla Şahin Usta, AK Parti Grup Başkan Vekili, Muhammed Levent Bülbül İYİ Parti, düzeltiyorum, Musavat Dervişoğlu İYİ Parti Grup Başkan Vekili, Muhammed Levent Bülbül MHP Grup Başkan Vekili, İsa Mesih Şahin Saadet Partisi Grup Başkan Vekili.
Sayın Usta.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Millet iradesinin tecelligahı olan meclisimizin ortak bir metin yayınlamak amacıyla başlattığı bu girişimde biz de dört siyasi parti grubu olarak imza atılması sebebiyle kendi yerimizden bu ortak metin olarak kabul ettiğimiz, dört siyasi parti olarak kabul ettiğimiz metni ben de okuyarak milletimizle paylaşmak istiyorum. Bölücü terör örgütü PKK tarafından 2 gündür gerçekleştirilen hain terör saldırıları neticesinde 12 vatan evladımızı kaybetmiş bulunmaktayız. Milletimizin başı sağ olsun. Bu menfur saldırılarda şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize sabır, yaralılarımıza acil şifa diliyoruz. Bizler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aşağıda imzası bulunan siyasi parti grupları olarak birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik bu saldırıları şiddetle kınıyoruz. Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ve amacına ulaşamayacaktır. Aziz milletimizin teröre asla boyun eğmeyeceğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğine tehdit oluşturan tüm terör örgütleriyle tavizsiz bir şekilde mücadele edecek güç ve kudrete sahip olduğunu kararlılıkla ilan ediyoruz. Leyla Şahin Usta, AK Parti Grup Başkan Vekili. Musavat Dervişoğlu, İYİ Parti Grup Başkan Vekili. Muhammed Levent Bülbül, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili. İsa Mesih Şahin, Saadet ve Gelecek Partisi Grup Başkan Vekili. Teşekkür ederim.
Sayın Oluç buyurun.